Şahaneye gittiğin zaman da söylediğim gibi küçük parmak kapı sokakta bakkal var.
Oraya gideyim.
Aynen.
Peki ben bunu kapatırsam nasıl izleyecek insanlar?
İşte kick.com/bahar'da girdiği zaman senin bütün yani canlıyken canlı görüyor tabii.
Ha, arşivleri izleyecekler.
Yani hem canlısı gözüküyor, altında mesela demin attığım video arşive düştü. Onu bağımsız izleyebilir isterse.
Ha, tamam.
Hani bir süre durdurmazsan iyi olur.
Buralarda mısın?
Tabii tabii.
Tamam.
Şey yapmaya çalışacağım. Başka insanları da katmaya çalışacağım.
Ya bir şey olursa tamam ben zaten. Hani saldırırlarsa falan.
Süper. Başka insanları da eklemeye çalışacağım. Şimdi şeyin güzelliği, sen mesela yapıyorsun, durdurduğun zaman seninki duruyor, tamam mı?
Evet.
Ama başka birisi daha yapıyorsa mesela bu ikisini aynı anda Revoltistanbul birleştiriyor.
Devam ediyor. Ha,
Ve aynı anda ikisini birden gösterebiliyor mesela farklı açılardan falan filan.
tamam. Ama başka insanlar da yapsın bunu.
Evet, ben şimdi gideceğim.
Tamam, yap.
Bu şimdi bağımsız kanalımız değil. Bu dedi sen ben
<laughs>
Beyler gaz maskeleri takılıyor.
Hayır da biz gazdan
Para vereceğim.
Hayır.
Kim var mı? Üstündeki arkadaşlarım çıkabilir mi?
Böyle kontrol edin gelmesin. Babacan, Babacan.
Tamam, kapat. Arkadaşlar biraz kalabalık oldu. Buradan bakmamız lazım.
Arkadaşlarım
Ameliyata girdi. Bağlamadılar yani. Doktorlar kendileri bağladı.
Hanım o zaman daha değil. Bu ülkede hiç kimse ve zavallı olmayan herkes zaten burada. Ve zavallı olmayan
Burası Tayyip'in imparatorluğu değil kardeşim.
Bu ülke bizim.
Topraklar kolay kazanılmadı.
Aynen bu kadar karanlığı, aynen bu kadar görmeli. Bu ülke bizim. Hiç kimse ABD
Artı bir.
Biz artı bir abi sadece burada duruyoruz yani. Bir şey. Polise gittim. Sadece Gezi Parkı'nda başka da bir sıkıntı yok.
Ne çabuk unutuldu. Amerikan askerleri tarafından Türk askerlerine bu ağaç başımıza getiriyordu.
Abi sanat kurumları kapatıldı.
Abi arkadaşlar ben şimdi 2 dakika bir şey diyeceğim. Buradaki söylediğimde sakın beni yanlış anlamayın. Ben KPSS 86 puanla kazandım. Sultan Gazi
Ben uyduda hiç rastlamadım.
Devlet kurumunda 11 ay çalıştım. Stajyer memurum. Ancak görüyorsunuz bakın devletin bana verdiği maaş 2 milyar 95 milyon. Ben devletin verdiği maaşı bir kalemle istifa ettim ve 3 aydır çalışmıyorum.
İş!
Bu durumu
Arkadaşlar!
Abi yukarıdan nöbet değişikliği yapacak arkadaşlar. Başka sana bak ya. Buradan bir grup arkadaş Cihangir sokağına gitmesi gerekiyor. Beyler yukarıya gaz bombaları atılıyor. Bir grup arkadaşımız
Arkadaşlar şu an yukarıya gaz bombası atılıyormuş.
Yok direkt buradan gittiniz. Zaten bariyerleri kapatmışlar arkadaşlar. Yok arkadaşlar şimdi orada.
Hayır! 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 Sakin, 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 sakin.
Hayır, ben mobilite neyi konuşayım ya? Ha? Dayı.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! İsyan, devrim, özgürlük! İsyan, devrim, özgürlük! İsyan, devrim, özgürlük! İsyan, devrim, özgürlük! Akın var akın! Arkadaşlar hadi gelin. Beyler bir grup arkadaşımız benle birlikte Cihangir sokağın başına gelecek. Gelmek isteyen gönüllü arkadaşlar hep beraber gidebiliriz. Hadi abi. Evet gidebiliriz.
Ne için gidiyor?
Arkadaşlar ben bir doğaçlama giderken birimiz de burada Kadıköy'den gelen grup direkt oraya geçiyormuş. Zaten orada yerler var arkadaşlar da var. Hadi gidelim.
Ne oldu, ne düşünüyorsun? Mustafa dedim oğlum gel.
Arkadaşlar ben bir doğaçlama yapacağım. Bravo. Ve gün doğdu ve hayat ve aşk zamandır. Ve doğurgan üretken olan biz buradayız.
Topa çıkıyor.
Aha da buradayız.
Arkadaşlar, hiçbir yere gitmiyoruz.
O yüzden
Sağda buradayız. Benim ülkemin sevgili, sevgili üniformalı yurttaşı olan bir adam.
Abi senin burnuna ne olmuş?
Ve bize konuşacak.
Ben de onu soruyorum.
Yoksa gitmeyin.
Aga bu çocuklar gidiyordu. Rivayet sokak bir şey falan diyorlar.
Hayır. Hayır yok. Ölmek var ve dönmek yok değil arkadaşlar.
Arkadaşlar şarjım bitiyor.